Peki uykusuzluk kanseri davet eder diyebilir miyiz?
Eder. Yani uykusuzluğun davet etmediği hiçbir şey yok. Ama şunu bilmemiz lazım. Hayatımıza oturtmamız gereken o dörtlü yaşasın hayat karesinden, yani o dörtlü karenin bir daha hatırlayalım. Bir ucunda beslenme var, bir ucunda hareket var, bir ucunda uyku var, bir ucunda da huzur ve strese minimum yakalanmış bir hayat tarzı var. Şimdi bizim bu dörtlü içerisinde maalesef bırakın halkımızı, biz doktorların bile fakültelerde yeterince uyku eğitimi aldığını asla düşünmüyorum. Ben 1980'li yıllarda mezun oldum. Benim okuduğum kitapların hiçbirisinde sağlıklı ya da sağlıksız uyku bölümü diye bir bölüm yoktu. Ayrıca yaptığımız nöroloji stajlarında, ki ciddi ve önemli stajlardan birisiydi, uyku ile ilgili bize bir ders verildiğini hatırlamıyorum ki ben Ankara Tıp Fakültesi gibi çok önemli bir tıp fakültesinde ve çok önemli bir nöroloji eğitim kadrosundan eğitim aldım. Ama şimdi anlıyoruz ki beslenmeye verdiğimiz önem kadar, aktiviteye verdiğimiz önem kadar, hatta onlardan daha da fazla, özellikle 40'lı yaşlardan sonra uyku meselesine çok dikkat etmemiz lazım. Ve uyku meselesi bugün artık bir büyük insan problemi olmaktan da çıktı. Senin de bir güzel evladın var Maya.
Çok teşekkür ederim.
Onlar için de bir problem. Ellerindeki tabletler, ellerindeki cep telefonları, devamlı peşinde oldukları TikTok'lar, bilmem işte diğer sosyal medya mecraları, onları da bir mavi ışık bombardımanına tutarak, kafalarında uykuya geçmeleriyle ilgili gereken sakinlikten onları uzaklaştırarak bir uykusuzluk salgını ile bizi karşı karşıya bıraktı.
Maalesef.
Yani şu anda obezite salgını neyse uykusuzluk salgını o. Şu anda depresyon salgını neyse uykusuzluk salgını o. Ama enteresan olan şu, depresyonla uykusuzluk da bağlantılı. Uykusuzsanız depresyona daha çok yakalanırsınız, depresyondaysanız uykusuzluğa daha çok yakalanırsınız.
Evet.
Obeziteyle uykusuzluk da bağlantılı. Obezseniz çok horlarsınız, çok uyku apnesine girersiniz, uyku kalitenizi perişan edersiniz. Dolayısıyla uyku meselesini eskilerin tabiriyle bizi affetsin izleyicilerimiz, dilimizde tüy bitene kadar anlatacağız. Ve uyku meselesini çözmek için bize gelen her türlü uyku sorularını, uyku sorusunu, uyku problemini burada, stüdyoda, bu programda gündeme getirmeye inatla devam edeceğiz.
Evet hocam. Peki uyku bağışıklığımızı etkiler mi? Bizim uykusuz kalmamızın bağışıklığımız üzerine etkisi var mıdır?
Çok fazla var. Biraz önce belirttiğim gibi yani 6 saat altındaki bu uyku, hele hele 4 saatin altına inince sadece T hücrelerinde bile maalesef sayısal azalmaya yol açıyor. Sadece T hücrelerinde mi azalmaya yol açıyor uykusuzluk? Hayır. Uykusuzluk aynı zamanda B hücrelerinde, B lenfositlerinin de antikor üretme kabiliyetini azaltıyor. O nedenle Osman Hoca bu stüdyolarda yıllardır aşıya gitmeden önceki gece ve aşıdan sonraki 3-4 geceyi mutlaka güzel uykuyla, düzenli egzersizle geçirin diyoruz. Çünkü bağışıklığı güçlendiren şey sadece yediğiniz kelle paça değil.
Bağışıklığı güçlendiren şey sadece zerdeçal veya zencefil değil, magnezyum yutmanız değil. Bağışıklık için bunların hepsinden öte önce egzersize, harekete ve mutlaka kaliteli ve yeterli bir uyku süresine ihtiyacımız var. Bağışıklık gücü zayıfladığı için biraz önceki sorunuzun karşılığına yine geçeyim. Kanser ihtimali uykuyla bağlantılı. Uykusuz insanların hayat süreleri daha kısa. Daha az uyuyan, kronik uykusuzluk çeken insanların ortalama yaşam süreleri bu sürenin uzunluğu oranında kısalıyor. Tahmin edilen o ki her 20 yıl ortalama bir yıl sizin ömrünüzden götürüyor. Yani siz 50 yaşından sonra 20 yıl, 30 yıl uykusuzluk çekiyorsanız sadece bu uykusuzluk probleminden dolayı ortalama yaşam sürenize 2-3 yıllık bir kayıpla maalesef eksi bir noktadan başlamak durumunda kalıyorsunuz.